Elazığ'ın tarihi Harput Mahallesi'nde bulunan Harput Ulu Camii, yaz aylarında vatandaşlar ve turistlerin en çok ziyaret ettiği mekanların başında geliyor. Büyük Selçuklular döneminde inşa edilen cami, özellikle Pisa Kulesi'nden daha eğri olan minaresiyle dikkat çekiyor. Minaresindeki eğikliğin 3 ile 7 derece arasında değiştiği öğrenilen cami, Anadolu'daki ilk ulu cami örneklerinden biri olma özelliğini taşıyor. Ziyaretçiler hem yapının tarihi dokusuna hem de içerisindeki mistik atmosfere yoğun ilgi gösteriyor.
Burası apayrı bir maneviyat, apayrı bir huzur. Gerçekten de Harput'u daha önce görmemiştim, gezmemiştim. Burayı gezdiğinizde olağanüstü bir şehir, olağanüstü bir doku, olağanüstü bir derinlik görüyorsunuz. Zaten arkamda caminin özelliklerini ve yapılış tarihini falan da belki de görüyorsunuzdur. İçerisi çok mistik ve olağanüstü huzur verici bir atmosferi var. Ve burada da minaresi Pisa Kulesi'nden bile daha eğri duruyor. Gerçekten de ben bunu duymuştum fakat bu kadar olduğunu sanmıyordum. Burada direkt böyle canlı görmek apayrı bir şey. Bütün herkesi tavsiye ederim burayı gezmesini, görmesini. İstanbul'da geldim. Özer Bingöl bu arada. Yok değilim, Ardahanlıyım fakat burayı her zaman çok merak etmişimdir. Elazığ, Harput'u, Keban'ı.
Minaresinin eğri olduğunu biz sonradan öğrendik. Zaten baktığınızda onu görebiliyoruz eğriliğini. Ama içindeki hissiyat gerçekten çok güzeldi. Yani akustik sağlanmış ve bunu namaz kılarken işte hoca okurken de çok hissettik. Bence buraların bir gezi dolaşılması lazım. Yeteri kadar tanıtılmamış. Ama minare de gerçekten baktığınızda çok şaşırtıcı bir durumda.